Sormak istiyorum sana, siz bir çift olarak da. Ne noktada evlendiğiniz adam sizin çocuğunuz haline geliyor? Kadınlara sorup erkekler için de ne noktada <laughs> annenizi uzun süredir göremediğiniz için eşinizden, annenizden beklediğiniz performansı bekliyorsunuz. Çünkü hakikaten o çok güzel bir örnek. Aşağıda işte gecenin üçünde içip iyi iyi yapan çocuklar inip fırça yiyorlar karısından. Ama aslında annesinden de olabilir. O çocuklar otuz yaşındaki adamlar on dört yaşında olsaydı o inen anne olacaktı. O çok, yani bu hep buraya geliyor. Hep bu noktaya geliyor yani. Hani kadınların çoğu şikayet ediyor ya, benim üç çocuğum var falan. Üç deyince tabii ki anlaşıldığı gibi şey yapan Elif. <laughs> Çünkü iki çocuklu bir aileler. Ama öyle bir genel şey var.
Bence baştan itibaren öyle de.
İmzayı attığınız andan itibaren bence bu ihaleyi almış oluyorsunuz hocam yani.
Ya bu kadar böyle şikayetçi <laughs> olmayınca sizi <laughs> bir aileyi yıkmak istemiyorum kamera.
Meşgul ediyormuş gibi hissediyoruz.
Evet, şu anda çocuk yıkıldı burada.
Eşlerimizi meşgul ediyoruz gibi geliyor bize.
Evet, hakikaten o çok güzel bir sahneydi. Yani her kadının başına gelen o an bir çocukla evlendiğinin farkına varması. Erkeğin
Mükemmel iniyor ama aşağıya gerçekten. Fırtına gibi iniyor falan.
ben anne gibi indi ve eşi yani.
Bize böyle konuşamaz falan diyorlar ya bir de böyle.
Evet, sonra
<laughs> Ne?
Yani ben aynı ayak seslerini, o sinirli ve odaya gelen, yaklaşan ve kapıyı açınca fırça açacak sesleri
zaten sen yaşıyorsun.